Evet, yanımızda iki takımın oyuncuları var. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Resul abi, buyur abi.
Maç güzeldi. Petersburg bizden iyi oynadı zaten. Maçın hakimiydi. Son dakikalar işte genç oyuncuların olması, hırslı oyuncuların olması <clears throat> maçı tamamlayamadık. Bir Petersburg maçı yine yarım kalan bir maç. <laughs> Hep böyle denk geliyor ama iki takım da birbirini seven sayan takımlar. Bir dahaki maça inşallah daha iyi olacak. Ayağınıza sağlık.
Resul abi gibi dediğimiz gibi saha dışında değil, bizimki sadece saha içinde değil, saha dışında da abimizdir. Hani birkaç tane takıma yeni katılan oyuncular çocukluk, gençliğin verdiği şeye göre bazı ani çıkışlar olabilir. Resul abi gibi bizim yenip yenemememiz önemli değil. Sonuçta bizim burada tek kardeş dediğimiz, abi dediğimiz insanlarla top oynadık. Bugün böyle bir tatsızlık oldu. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki maça yan tarafta kardeş kardeş gene oynarız, abimizdir. Ayaklarına sağlık.
<laughs> İyi götürdüğümüz bir maçtı. Güzel maçtı. Resul abi anlatmaya gerek yok. Biz burada saha içinde olan saha içinde kalıyor. Takıma yeni katılanlar var. Onlar hani daha durumun ciddiyetinin farkında değil. Onlarla ilgili gerekli aksiyonlar alacağız. Güzel bir maç oldu bizim adımıza. İkinci yarıda özellikle. Vurguncular da Resul abiye de önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.
Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.